Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Mantle Network'ün testnetine katılacağız ve olası bir airdrop ihtimalini değerlendirmeye çalışacağız. Arkadaşlar, bu airdrop'ta bize bir MetaMask cüzdanı lazım. Aşağıya açıklamalar kısmına MetaMask cüzdanını bıraktım. İndirme linkini bıraktım. Hatta direkt şuraya bırakırım. Buraya bırakırım. Direkt Chrome'a ekle yazar size burada. Buradan MetaMask'i kuracağız. Daha sonra GEORLİ Faucet'ten test Ethereum'lar alacağız. Daha sonra Mantle Faucet'inden test bitleri alacağız. Daha sonra Mantle Bridge'de bunları köprüleme işlemiyle Ethereum ağından, yani GEORLİ testnet ağından Mantle testnet ağına köprüleyeceğiz. Oradan Mantle testnet'ten de GEORLİ testnet ağına tekrar köprüleme işlemiyle yollayacağız. Ve testnetimizi bitirmiş olacağız. Ben hemen size bu testnet'i anlatırken siz de kanalımıza abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, şimdi MetaMask kurulumundan başlayalım. Şimdi bunların ben linklerini size açıklama kısmına sırasıyla vereceğim. İlk başta MetaMask linki var. Chrome ekleye tıkladınız. Yapboz parçasına geldi. MetaMask cüzdanınıza geldiniz. Hiç cüzdanı olmayanlar için söylüyorum burayı. Önünüze Create a New Wallet çıkar. Cüzdan oluşturursunuz bir tane. Şifrenizi belirlersiniz. 12 kelimelik bir güvenlik kodu verir. Onu bir yere saklarsınız. Daha sonra onu bu arada kaybetmeyin o 12 kelimeyi. O çünkü cüzdanınızın sigortası. Yani şifrenizi unutsanız bile onunla giriş yapabiliyorsunuz. Daha sonra önünüze boş bir MetaMask sayfası açılacak. Burada yapmanız gerekenler, ilk başta ayarlar kısmına geliyorsunuz. Gelişmişe geliyorsunuz. Aşağı doğru iniyorsunuz. Şurada test ağlarını göster kapalı olur sizde. Bunu açık konumuna getirdiniz. Daha sonra zaten bir MetaMask cüzdanına sahip olanlar da ana MetaMask hesabına, yani kullandığı MetaMask hesabına, içinde para olan MetaMask hesabını bu testnette kullanmasınlar güvenlik açısından. Şuradan hesap oluştur kısmına yazsınlar bu Mantle testneti diye. O cüzdan adresini kullansınlar. Daha sonra arkadaşlar cüzdanınızı oluşturdunuz. Testnet cüzdanınızdasınız. Kodunuzu aldınız. GEORLİ Faucet'ten ilk önce test Ethereum'larını alacaksınız. Bunu da linkini açıklama kısmına bıraktım. Buradan test Ethereum almak için buraya tabii ki bir e-postayla giriş yapmanız gerekiyor. Kaydolmanız gerekiyor. E-postayla giriş yaptıktan sonra buraya cüzdan kodunuzu yapıştırdınız. MetaMask'tan aldınız. Send me ETH dediniz. Şu an bende hata verdi. Sizde vermez arkadaşlar. Ben çok fazla üst üste aldığım için büyük ihtimalle hata verdi. 0.2 GEORLİ ETH'nizi alacaksınız arkadaşlar buraya send me ETH dediğinizde 0.2 test Ethereum'unuzu cüzdanınıza direkt yollarlar. Daha sonra Mantle testnet'inin kendi faucet'i var. Buradan da bit tokenlar alacağız. Nasıl? Burun <laughs> pardon konuşamadım. Buranın da linkini açıklama kısmına bıraktım. Oraya tıkladınız. İlk önce buraya bir Twitter bağlamanız gerekiyor. Kullanmadığınız bir Twitter buraya bağlarsınız. Daha sonra buraya yine MetaMask cüzdan kodunuzu yazıyorsunuz. Ethereum cüzdan kodunuzu yazın. Zaten hepsinin kodları aynı da. Hani bilmeyenler için söylüyorum bunu. Buraya cüzdan kodunuzu yazdınız. Burayı da birden 1000'e kadar söyleyebiliyorsunuz. Hani isteyebiliyorsunuz. 1000 tane isteyin. Daha sonra mint token deyin. Ben bir kere aldığım için şu anda bana vermiyor arkadaşlar. Siz istediğinizde burada sizde de sorun olmayacaktır. Zaten cüzdanı şöyle göstereyim. Geldiğini anlayın diye gösteriyorum şu anda.
Şu anda gördüğünüz gibi bende 300 bit var. Bu Mantle testnet ağındaki bitlerim. Bir de GEORLİ testnet ağımdaki bitlerim var. Nerede bak? GEORLİ testnet ağımda 1.18 GEORLİ ETH'm var. Şu anda burada bit token şey olmadığı için, ekli olmadığı için burada gözükmüyor. Birazdan testnet sitesinde gösteririm. Şimdi arkadaşlar testnet sitesine geçelim ufaktan. Buranın da linki aşağıda Mantle testnet sitesi diye var. Haberiniz olsun açıklama kısmında. Buraya geldiniz, cüzdanınızı bağladınız. Şuradan ağ seçebiliyorsunuz. Hangi ağda olduğunuzu seçebiliyorsunuz. GEORLİ testnet ağına geçelim ilk önce. Buradan ilk başta Mantle testnetimize 0.1 değil arkadaşlar. 0. En azından 12 yollayın. 0.12 test Ethereum'unu şu şekilde yollayalım. Deposit'e basalım. Siz burada ilk defa yaptığınızda şu ilk başta approve işlemi de çıkabilir. Yani onaylı işlemi de çıkabilir. Cüzdanınıza onay kodu gelir. Onaylarsınız, sonra geri gelirsiniz, deposit'e tıklarsınız. 5 dakikaya kadar sürebilir diyor. Sürmüyor ama arkadaşlar. Yani bir dakika içinde oluyor. Böyle tıkladığınızda cüzdanınıza onay kodu geliyor. Şimdi bizim şu anda yaptığımız şey GEORLİ yani Ethereum test ağındaki Ethereum'larımızı, test Ethereum'larımızı Mantle testnetinde, Mantle ağındaki Ethereum olarak aktarmak. Anlatabildim mi bilmiyorum. Yani GEORLİ ağından Mantle ağına şu anda Ethereum'larımızı aktarıyoruz kısacası. Şu an işleniyor arkadaşlar. Birazdan onay gelir. Çok fazla uzun sürmüyor. Onay geldi gördüğünüz gibi. Şurayı bekliyoruz ama şurada bir yazı çıkacak. GEORLİ Explorer çıktığı anda kapatabilirsiniz burayı. Daha sonra buraya geldiğinizde zaten şöyle eksildiğini görürsünüz. Gördüğünüz gibi 0.06. Burada daha çok atamıyorum. Limit yetmiyor. Şu anda Withdraw kısmına geldiğimizde de burada da benim zaten bunları ben attım. Sizin şu anda Mantle ağınız boş olur. Bunları ben atmıştım. Burada da eklendiğini birazdan görürüz. Buraya da işlediğini görürüz. Şimdi arkadaşlar bir de Mantle ağına geçmeden önce yukarıdan deposit kısmından şuraya tıklayalım. Bit'i seçelim. Sizin 1000 tane olur. Buradan mesela 200 tane atalım. Burada yine approve işlemi çıkabilir sizde ilk başta. Onu yaptıktan sonra deposit'e tıklarsınız. Deposit dersiniz. Cüzdanınıza onay kodu gelir. Bekleyelim. Açılsın, onaylayalım. Daha sonra da Mantle ağına geçelim. Mantle ağından bu yolladığımız coinleri, tokenları geri GEORLİ ağına yollayalım. Ve köprüleme işlemi tamamlayalım. Testnetimizi bitirelim. Airdrop'umuzu bekleyelim. İnşallah güzel paralar kazanırız arkadaşlar bu airdrop'tan da, bu testnet'ten de. Gecenin geç saati, biraz daha hastayım, kusura bakmayın, kelimeler çok karışıyor. Daha sonra arkadaşlar burada yapmanız gerekenler yukarıdan Mantle testnet ağını alabilirsiniz. Zaten burada otomatik olarak switch to Mantle testnet diyor. Yani testnet ağına geçelim diyor Mantle testnet ağına. Ağı değiştirdiğin daha sonra tekrardan onay şey geliyor. GEORLİ ağına geçmek istiyor tekrardan. Bunu reddete tıklayın. İptale tıklayın yani. Niye istiyor bilmiyorum ama GEORLİ testnet ağına geçmek istiyor sürekli. Şu anda Mantle testnet ağındayız. Buradan ilk başta Yolladığımız test Ethereum'larını geri Ethereum cüzdanımıza yollayalım. Ethereum ağımıza yollayalım. GEORLİ ağımıza. Şu şekilde Withdraw'a tıklayalım. Şuradaki onayları verelim. Start Withdraw Process. Onaylaya tıklayalım. Ok, got it. Burada beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Birazdan şuraya da göstereceğim size. Daha sonra şuraya tekrar seçelim. Buradan bit'i seçelim. Bit'ten de mesela bir 200 taneyi de geri yollayalım. Withdraw'a tıklayalım. Şu anda Mantle testnet ağımızdan 200 tane bit'i ve bir miktarda Ethereum'u geri GEORLİ test ağımıza yolluyoruz. Yaptığımız işlemi. Bunu da yaptıktan sonra yaptığımız işlemlerin özetini göstereceğim size. Bu da cüzdana onay kodu gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Geldi. Test siteleri bazen böyle yavaş çalışabiliyor. Şöyle onaylaya tıklıyoruz. Ok, got it dedik. Şimdi arkadaşlar burada bizim Mantle testnet ağından GEORLİ test ağına yolladığımız coinler ok got it dedik. Yani beklemede şu anda. Şu anda gördüğünüz gibi pending'de, pending aşamasında, pending aşamasında. Bunlar Mantle testnet ağı şu anda çok yavaş çalışıyor. Şu aşağıdakiler de pending'deydi. Büyük ihtimalle onaylandı. Ha, claim. Ha, burada arkadaşlar yapmanız gereken şey claim. Bunu da ben şimdi sizinle gördüm. Bunları böyle Mantle testnet'ten GEORLİ testnet'e yolladığınızda pending'de oluyor. Bunu takip edersiniz. Claim'e tıklarsınız, daha sonra claim açıldığında cüzdanınıza onay kodu gelir. Onaylarsınız. A değiştirmek istedi. Değiştirsin. Değiştirsin. Burayı da sizinle birlikte öğrendim ben bu arada. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ben direkt kendi kendine geçirir zannediyordum da claim etmemiz gerekiyormuş. Şöyle claimlerimizi de yapalım. Ne kadar claim gerekiyorsa hepsini de yapalım ki testnet'i tam anlamıyla bitirmiş olalım. Şöyle onaylaya tıklayalım. Burada ne kadar beklememiz gerektiğini bilmiyorum. Biraz uzun sürebilir. Duruma göre birazdan kapatırım burayı, iptal de ederim. Video sonunda ben kendim yaparım zaten. Siz bekleyin ama arkadaşlar. Burayı dediğim gibi hiç denemedim. Sizinle birlikte gördüm şimdi. Ben direkt pending yani işlem aşaması geçtikten sonra kendi kendine aktarır zannediyordum. Bizim claim etmemiz de gerekiyormuş. O kadar da uzun süren bir işlem değilmiş bu arada. Şöyle bir değiştireyim bakayım. Claim kapanacak mı onu da merak ettim. Withdraw'a gel. Şu claim yerine gel. Gördüğünüz gibi complete diyor arkadaşlar. Siz buradaki bütün pendingleriniz claim'e döndüğünde hepsini onaylarsınız. Hatta birini daha onaylayalım sizinle birlikte. Biz ne onayladık? Mesela bit onayladık. Bir tane de Ethereum onaylayalım. Bu şekilde cüzdana yine onay kodu geliyor. Onayla diyorsunuz. Bu arada arkadaşlar köprüleme yaparken cüzdanınızda test Ethereum'ları ve bit bırakmanız önemli. Yani bir miktar test Ethereum'u ve bir miktar bit bırakmanız önemli. Çünkü gördüğünüz gibi işlem yaparken bizden gaz ücreti yani fee ücreti istiyor. Onları ödemek için bunlar önemli. Haberiniz olsun. Yani hepsini birden yollarsınız, ondan sonra bir gün beklemek zorunda kalırsınız ki faucetlerden tekrar test tokenları alayım diye. Onda dikkat edin. Burada da bakalım işlemimiz onaylandı mı?
Onaylandı diye bir şey geldi yanlış görmediysem. Failed dedi bu arada. Complete failed ne hata verdi onu bilmiyorum. Şunu da claim'e tıklayayım. Sonra videomuzu kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptığımız işlemler, ben sanıyordum ki sadece iki tane köprüleme işlemi yapacağız. Bayağı detaylı işlemler de varmış. Ben de sizinle birlikte gördüm. Hepsini detaylı bir şekilde yapın arkadaşlar siz de. Airdrop ihtimalini birlikte değerlendirelim. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.